Değirmendere'de hemen yolun kenarında çok özel bir kaya var. Gördüğünüz bu arkada bildiğiniz kaya. Onu size paylaşmayı istiyorum. O kaya şimdi okus pokus diyeceğim. O farklı bir şey alacak. Hep beraber gidelim. Gördüğünüz gibi bildiğim bir kaya. Granit, mermer. Burada çok mermer ocakları var. Hatta kireç taşından oluşmuş. Barış Hocam ve Emin Hocam'a da selam gönderiyoruz. Ve döndüğümüzde gördüğümüz bak bir sanat eseri. Arkadan baktığınızda belki oradan gelip geçeceksiniz. Ama öne geldiğinizde güzel bir kaya mezarı sizleri karşılıyor. Şuraya oturayım. İşte bu <clears throat> Göksun Değirmendere'den gelip geçerken görmüşsünüzdür. Gerdek mağarası dedikleri mağara burası işte gördünüz. Buna Gerdek mağarası diyorlar. Aslında bu bir kaya mezarı. Yukarıda da gelirken görüntüledik. Orada da kaya mezarları mevcut. Ama bunlar yola çok yakın aslında. Bunlar birçok insanlar bunları biliyor ama gerekli işaretlemeler yapılsa, basit birkaç düzenleme yapılsa daha çok insanlar ziyaret eder diye düşünüyoruz. Buradan da hemen kaya mezarının önünde çok özel bir bitki gördüm. Onlara biraz sonra geleceğiz. Sizi kaya mezarı görüntüleriyle baş başa bırakırken ben de hemen şu arka tarafta yaşamsal faaliyete geçiyorum. Sevdiğim en güzel meyvelerden bir tanesi. Doğada birçok yerde bulabileceğiniz alıç meyvesi. Müthiş bir lezzeti var. Böyle farklı bir aroması. Erken yetmiş. Burada da büyük bir ağaç var. Gördüğünüz gibi hepsi yere düşmüş. Cenab-ı Allah bütün kurdu kuşu düşünmüş. Gördüğünüz gibi bu mevsimde burada yaşayan vahşi hayvanlar geliyor. Bunun dibindeki belki ağaca çıkamayacak hayvanlar işte Allah dibine döküyor ve buradan o hayvanların rızkı çıkıyor. Biz de buradan rızkımızı çıkartıyoruz bolca. Çok lezzetli.
Ve bu turuncu <clears throat> kırmızı alıç, yani bu daha güzel. Bunu da sizler için bol bol yiyorum. Daha sonra Püren geçidine doğru yolumuza devam edeceğiz.